Merhaba arkadaşlar.
Şeyde bir şey yapıyorum.
Bugün yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bizim 3. bölümümüz, Minecraft modlu Survival bölümümüz. Evet, Creeper beni patlattı.
Amına ke Creeper.
Neyse, görüşürüz.
Amına ke.
Ödüm patladı.
Aha, ne güzel madenmiş bu.
İsmail.
Çok çok.
Git git. Yol burası benim.
Bana ne, bütün demirler benimdi. Aha. Demir avcılığı.
Kemal abi.
Aa, çinko varmış, güzel. Yok ya. Ham çinko varmış. Daha iyi. Üf, demir. Ben de diyorum bu kayıtla alakalı bir boklar yapıyor sanki. Güzel güzel şeyler var mı diye bakıyorum. O kadar güzel maden değilmiş. Of Furkan, yapacağın işe sıçayım.
Madem.
Maden çok boktanmış.
Olabilir. Etrafı.
Bye. Elmas! Elmas buldum. Oha! Elmas buldum. Furkan şu an içinden küfür etse de elmas.
Ben daha kolay bulacağım yakında, merak etme.
Niye?
Çünkü çok güzel bir şey açıyorum.
Ne açıyorsun?
Parlayan açıyorum.
O ne?
Kaynak paketini açıyorum. Parlayan kaynak.
Ha, ben de açayım, doğru.
Furkan Allah belanı versin ya. Kaynak paketi yine açılırken öldük ya. Al, al git ya. Neyse şimdi atayım da görsen. Bakır varmış, demir falan da varmış, altın, ay ne pasifi. Konuşmayı unuttum yine. Lapis, lazuli. İşte siz anladınız. Demir de hemen toplayayım. Hemen çok demir toplamalıyım. Furkan'ın sesi gelmeyebilir şu an. Normalde burayı ben arkadan konuşuyorum. Çünkü buradaki mikrofonu çok yakın aldığımdan mikrofon bozulmuş. O yüzden ben buradan konuşuyorum. Hiç bakmayın. Neyse, buradan seslendiriyorum arkadan. İnşallah sorun teşkil etmez. Bu üçüncü bölüm de böyle oldu artık. Yapacak bir şey yok. Şurada da örümcek varmış. Şu onlar bana saldıracak şimdi. Hatırlıyorum.
Bir tane daha elmas bulacaktım ki buldum. Yani tam zamanında söylemişim. Bu mod pek güzel demese de Furkan. Ben bunu sevdim çünkü ben diğerlerini de göremiyorum. Kör olduğumdan dolayı hiçbirini anlamıyorum. Körlük başka bir şey yok. Başka bir şey olsa da neyse. Şimdi gidip lava havuzu var. Oraya gitmemeliydim. Sonra şuradaki önce kendimi öldürttüm falan filan. Öyle çok şey var. Daha çok şey olmuştu. Onun gibi birçok şey var. Aynı zamanda arkadaşlar kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Kanala her like daha büyümemizi sağlıyor. Lütfen like ve abone olmayı unutmayın yine de. Hatırlatayım size bunu öncelikle. Bunda da ölüyorum şimdi. Öldüm. Mal gibi öldürmezsen önce. Bir de şimdi Furkan ışınlanmaya çalışıyorum. Furkan da çıkmaya çalışıyor. Öyle ışınlanmak. Şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu modlarda birçok mod var. Nasıl yapıyoruz diye sorarsak Challenge'a gireceksin, oradan modda ekleyeceksin, öyle yapacağız. Ama onu direkt yükleyip de Forge'den giymek de var. İkisinden bir tanesi yapacaksınız. Ben normal Furkan'ın evinde yerli A halinde yaptım. Yani ilk dediğimde nedenini sorarsanız uzaktan konuşamıyoruz falan. Öyle sıkıntılar oldu bir şeyler kapandığı için. Öyle öyle birçok şey oldu. Bu arada arkadaşlar şöyle nasıl desem, nasıl diyeyim diye düşünüyorum da Minecraft'ta şöyle bir şey de var. Minecraft şöyle nasıl desem, yeni modda indirmeyi düşünüyorum. Şöyle diyeyim, bir kılıç modu var. O kılıç moduyla daha çok kılıç ekliyor. Kılıçları her birini, her bir zombi falan öldürdüğünde falan o zombilerin XP'sinden kılıç güçleniyor. Her şeyden armor yapma özelliği var. Armor Plus modu falan. Daha öyle öyle bir sürü PvP modu var. Lucky Blocks modu var. Onu indireyim mi diye soruyorum size. Onlar bayağı iyi. Mesela Better Ends diye bir mod var. End'i güzelleştiriyor. Nether Ends diye bir mod var. Nether'ı daha daha güzelleştiriyor. İsterseniz yorumlara yazıp yükleyebilirim. Size kalmış o da. Tabi istemezseniz yüklemem. Ben izlemiyorum videoyu, siz biliyorsunuz vallahi. Fazla bir şey diyemem şimdi o kadarına.
<coughs> Şu anki iş konuşmamla bu uyuşmuyor olabilir. Keseceğim ben bunları falan. O yüzden bununla konuşuruz alakası istiyorum. Mikrofonun bozulacağı yere seçim herhalde şeyden dolayı oldu. Mikrofonu ağzının dibine soktuğumdan da olabilir. Öyle yapılmayacak herhalde. Şimdi biraz uzağa koydum. Öyle de olacak. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Ben hafta içi gidiyorum ya. Eskiden hep 2 ders beden oluyordu bizim okulda. Ama seçmeden bir iki ders daha beden yırttığımızdan dolayı 4 ders bedenimiz oldu. Daha geçen Miş diye arkadaşım var. Biliyor musunuz, <laughs> gösterdim mi diye hatırlamıyorum. Miş o adındaki arkadaşım benden top almaya çalışıp ayağı kırıldı. Bu arada basketbol oynuyorum ben. O kadar da diyeyim. Boyum da müsait buna. 1.80 falan oldu. Yaşım da 1.80 falan ama boyum var. Size küçük gelebiliyor ama 8. sınıfa mı ne gidiyorum? 7-8'e gidiyorum. Tam tarih belirtmesem de o şeylere gidiyorum. O zaman dek birazcık uzun bir boyum var. Şöyle de bir şey var. Minecraft'ta bazen bazı modlar birbiriyle uyumlu olmadığında sıkıntı çıkartabiliyor. Ben o tarzı hiç sevmiyorum valla. Çok uğraşıyor. Ben çok eskiden beri şeyini nece anlatmışım da şey, Allah kahretsin sizi ya. Bu anımı hatırladım. Orada çok pis sinirlenmiştim. Şu an o an çok kötü böyle aa diye bir bağırmıştım. Çok kötü sinirlenmiştim. Vallahi çok pis sinir ediyor bu iskeletlerde. He. He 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 dişlerim benim peki. Neyse de şöyle bir şey de var. Bu arada arkadaşlar bir topluluk açacağım. Minecraft serime mi devam edeyim, Ark serimden mi devam edeyim? Minecraft'ı bitirene kadar mı oynayayım yoksa Ark'ı mı, size şu an soruyorum. Yazabilirsiniz. Ark'ı bilmiyorsanız bir tane dinozor oyunu çok güzel. Ama Minecraft istiyorsanız Minecraft'ı devam edebilirim yani. Minecraft zaten çok güzel bir oyun. Nasıl desem. Minecraft'ı ben küçüklüğümden beri eskiden babamın telefonuna çakma oyundan indirip oynuyordum. O çakma oyunlar bayağı çok oynamışlığım var. Çok da güzeldi o zamanlar. Kurdum vardı. Babam oyunu silince dedi ki Şöyle dedi. Oyunu sil, başka oyun yükle, bu ne dedi. Çok dedi. Nasıl desem, o benim yüklediğim çakma oyun bayağı çakmaydı. Böyle piksellerle vardı. O kadar kötü bir çakmaydı ki, çakma Minecraft moduydu ki o kadar kötüydü. Çok kötüydü yani. O yüzden başka bir Minecraft modu, Minecraft çakması yükledim. O çok güzeldi. Bu arada çakma derken küçükken ben çakma Beyblade alıyorum. Şimdi gerçek alıyorum da Beyblade'i bir ara short videosunu atmıştım iki tane falan. Bilirsiniz oradan Beyblade'leri falan. Beyblade'ler de çok güzel he. Bakmayın. Beyblade bilmiyorsanız bir gün normal videosu gelir illaki. Tabi benim kameram yok şu an. Kamera aldığımda oluyor anca. Kamera aldığımda o videoları çekeceğime söz veriyorum. O da var. O yüzden beni göremeyeceksiniz bu muhakkak. Aslında telefonumdan çekebilirim. O da var tabii ki de. Başka bir sürü yol var. Basketbol videosu çekebilirim. Basketbol istiyorsanız verebilirim. Daha birçok şey olabilir. Arkada ben bir de videoyu hızlandırdım. Sesim çok kötü olduğu için artık böyle, bugün de böyle olacak artık. Yapacak bir şey yok. Neyse, bir dahaki videolarımda düzgün yaparım. O konuda da sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar, ben o videoyu cuma mı çekmiştim herhalde? Evet. Her perşembe çekmiştim. Cumartesi yayınladım bir tanesini. Şimdi pazarda bir tanesini yayınlıyorum. Öyle olacak yani. Ben onu tam zamanında yayınlamadım tabii. O da var. Daha birçok şey öyle oluyor. Ben mesela çektikten 2-3 gün sonra editleyip yolluyorum mesela. Öyle bir şey de var. Ben birkaç gün sonra editleyip yolluyorum. Çünkü aynı gün oyunca zamanım kalmıyor. Uyumak falan diye düşünürken üşeniyorum. Yapmıyorum tabii ki de. Ben çok üşengeçim. Aynı zamanda Furkan'la arada bir takılıyorum. Arkadaşım Mage var. Normalde onlarla video çekmeyi düşünüyorum. Ama nasıl yapacağım diye düşünüyorum. Nasıl konuşacağım diye düşünüyorum da neyse artık. WhatsApp'tan bir şeyleri halledeyim Mage'le. Bu arada arkadaşlar, hangi modda eklememi istiyorsanız o modları şeyi yazın. Ben o modda ekleyin. Yorum kısmını yazın, ben o modda ekleyeyim. İstediğiniz modu, her türlü modu indireyim. Benim için hiç sorun değil vallahi. Aslında bazı modları bazı uyumlaşmadığında falan dünya değiştirmedi falan üzeri sorun yok, yoksa en baştan bu başka bir dünyadan başlamam gerekir, o da var. O da bir başka bir mesele yani. O da öyle işte, anladınız siz.
Yemek kıtlığı falan çekiyordum aynı zamanda. Şu an saman topluyorum gördüğünüz gibi. Yemek kıtlığı çok oluyor bu şeylerde. Modlu da biraz daha PvP ekleyeyim, yoksa kayıtta ben öleceğim. Furkan kayıtta benden kat kat daha iyi. O yüzden sıkıntıya gireyim. O da var tabii ki de. Aynı zamanda arkadaşlar bu arada yeni videomuz hangi konu olacağını da söylemenizi isteyeyim. O mavi, şu anki gördüğünüz mavi taslar ise bir mod, creative modlarının bir tanesiyle ekleniyor diye hatırlıyorum. Bunlar fabrika falan süsleyebiliyorum falan. Çok güzel oluyor aynı zamanda. İstediğiniz modu yükleyeyim, size kalmış yani. Neyse görüşürüz. Bay bay. Benden bu kadar artık. Bay.